Bir özlem daha gerçekleşiyor. on Haziran iki bin yedi İnönü Stadyumunda Barışa Semah Dönenlerde tüm Alevileriz nokta org üyeleri buluşuyoruz. Bir sene boyunca tartıştık, paylaştık ve artık yüz yüze olmanın zamanı. on Haziran günü İnönü Stadyumu'nun Dolmabahçe'ye bakan kapısı önünde pankartımızın altında saat on itibariyle buluşuyoruz. Kimliğimize, doğrularımıza ve semahımıza sahip çıkmak için bir kez daha Barışa Semah Dönenlerde buluşmak dileğiyle.
Sorulmasın ahvalimiz yardan başka başka, saklımızda derin sancı sırrımız var, sırrımız var. Soğumasın soluğumuz boranda kışta, kamil gönüllere giden sözümüz var, sözümüz var. Soğumasın soluğumuz boranda kışta, kamil gönüllere giden sözümüz var, sözümüz var. Yağmurun düşlerinde yazmışlar künyemizi, kederin İzlerinde tanırız bizler bizi. Ay edalım esmer yanım, yüreklere aşk salanım. Bize gülmeler yakışır, çoğalalım çoğalalım. Ay edalım esmer yanım, yüreklere aşk salanım. Bize gülmeler yakışır, çoğalalım çoğalalım. Yolumuza yangın ne ki külden başka başka, kıymetleri kadir bilen özümüz var, özümüz var. Biz günü güneşten ektik, ektik toprağa, karanlığa ışık tutan elimiz var, elimiz var. Biz günü güneşten ektik, ektik toprağa.